Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef Gaziantep'te 3,5 büyüklüğünde endişe verici bir deprem meydana geldi. Deprem Kazıklı İslahiye bölgelerinde meydana geldi. 8,4 kilometre derinliğindeki deprem büyük panik yarattı. Umarız herhangi bir mal veya can kaybı yaşanmamıştır diyoruz. Biz de Gaziantep halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen depremlere karşı her zaman dikkatli ve tedbirli olalım. Ne zaman, nerede, nasıl şekilde deprem olacağı hiç belli olmuyor. Lütfen bize destek vermek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve anında haberlerimizden haberdar olarak hızlı bir şekilde bilgiye ulaşabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız da bizler için çok değerli. Tek tek, tek okuyup değerlendiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.